Şimdi arkadaşlar ayrılıyorum hostelden. Sağ olsun bu abi beni bırakacak. Motoruyla beraber gideceğiz. Burada bir abimiz vardı, o içeri girdi. Kaldığım yer böyle bir yer. Dedi ben seni bırakırım otobüs durağına kadar. Boşuna dedi yürüme, 3 kilometrelik bir yol vardı. Sağ olsun o bana eşlik edecek şimdi. Beraber gidiyoruz. Ready? Okay. Arkadaşlar şimdi geldim otobüs durağına. Burada abimiz sağ olsun bana samosa ısmarladı. Dedi bir tane ye tadına bak dedi. Dhanyavad abi. Thank you. Bekliyorum şimdi otobüsün gelmesini. Yaklaşık bir saat falan var. İşte muz aldım. Suyumu falan aldım. Böyle abilerle bekliyoruz. Abi şimdi açtı videomu izliyor. Bakayım diyor nereye gezmişsin falan filan. Burada abimizle beraber takılıyoruz, bekliyoruz. Böyle bir ortam var. Namaste baya. Abim burada bizi izliyor. Nasıl yemek yediğimize falan bakıyor. Namaste baya. Otobüsü de göstereyim. Eğer yolunuz düşerse Hindistan'a. Red Bus diye bir program var şu. Buradan yaptım rezervasyonu. Yanında da işte tren içinde Red Bus'ın yanındakini kullanabilirsiniz. Burada tren bileti almak biraz zor. Yerel birinden mutlaka yardım istemeniz gerekecek. Ama Red Bus böyle değil yani. Otobüsle istediğiniz yere gidebilirsiniz. Çok basit bir uygulama. Eğer yolunuz düşerse arkadaşlar Red Bus'ı kullanabilirsiniz otobüs için. Bu yolculuk da 18 saat sürecek. Bunun için de 1000 rupi para ödedim. Bekliyorum hala. 45 dakikalık bir 40 dakikalık bir gecikme olacakmış. Uygulamada size aracın nerede olduğunu söylüyorlar. Oradan baktım. 40 dakikalık bir gecikme var. Böyle burada bekliyorum. Şimdi geldi <clears throat> otobüs. Bayağı bir bekledik ama gidiyoruz abi. Namaste baya. Namaste.
Namaste, namaste.
Goa.
Goa.
Tamam dayı. Dhanyavad, dhanyavad dayı.
Thank you, thank
Thank you. My bag. Thank you abi. My bag.
Back, back.
Tamam abi.
No, no, no.
Inside. Tamam. Thank you abi. Dhanyavad abi.
No sir, iska video nikalo.
Okay, okay.
My bro.
Şimdi bakalım. LD14. Şöyle devam edelim. Namaste.
Thank you. Thank you. And this bag? Keep it. Okay. Vallahi çok keyifli ya. Şimdi bindim. Üzerimi falan değiştirdim. Böyle rahat bir şeyler giydim. Sonra hep terleyince leke çıkıyor böyle tişörtlerde. Pijamayla normal günlük kıyafetleri falan değiştireyim diyorum. Daha iyi oluyor. Her neyse. Çok güzel, çok rahat. Beklediğimden çok daha iyi. Böyle. Size bir de battaniye veriyorlar. Bir tane de su ikram ediyorlar. Merak ediyorsanız dışı da böyle. Bu alt taraflar iki kişilik. Yanınıza kim gelecek bilmiyorsunuz. Pardon, sağ taraflar iki kişilik. Hatta göstereyim. Bu şekilde burada iki kişi kalıyor. Yani ben bu riski almak istemedim. Bilemiyorsun şimdi kim gelecek falan. Sol taraflar ise böyle tek. Çok daha güzel, konforlu, rahat. 15, 18 saat diye biliyordum da 15-16 saat falan sürecek herhalde. Zaten akşam saati uyursun. Sabah da böyle yolu falan izleyip güzel vakit geçer. Beklediğimden çok daha iyi. Şimdi otobüs böyle bir mola verdi. Bizim Türkiye'deki gibi abi. Buradan şimdi pamuk helva, leblebi <laughs> falan, çorba morba bir şeyler içeceksin. Yarım saat yemek molası verdi abi. Ben bunu bekleyene kadar uyumuşum valla. Dedi, bağırıyordu adam, kalkın kalkın mola verdik falan filan diye. Onu gördüm, kalkayım dedim. Namaste. Vallahi bir şeyler yiyelim. Karnım da aç zaten. Paket yaptırmadım. Dedim zaten otobüs mola verecek. Söylediler. Dışarıdan bir şey almayayım dedim. Vallahi güzel ya. Yolculuk güzel. Koltuklar rahat. Her şey yolunda yani, konforlu. Otobüsümüz bizim bu abi. Zing Bus yazan. Vallahi ben bayağı uyumuşum. Tüm yolu uyuyarak geçirdim. Çok da güzel, rahattı yatak falan. Yeni kalktım şimdi, sabah olmuş burada.
Abi böyle harika manzaralara çıktık. Bayağı yukarılara çıktık. Burada çok güzel ortam. Mola verdik yine. Lavabo ihtiyaç ve dinlenme işte, çay kahve falan molası. Otobüse bakalım da neymiş. Bharat Benz. Otobüsün markası Bharat Benz. Şurada lavabolar falan var işte. Çay kahve bölümü. Ben yavaş yavaş üzerimi değiştireyim. Normal kıyafetimi giyeyim. Ayakkabımı falan çantamı hazırlayayım. Kapıya doğru yaklaşayım. 10 dakika falan kaldı. Biraz muavini darlayayım. Abi neredeyiz? Ne zaman ineceğiz falan. Hadi bakalım. İçeriye de son kez size bir göstereyim ortamı. Buradaki aile vardı. Onlar da ayrıldı. Burada istersen böyle ailecek kalırsın. İki kişi. İstersen tekli de alabilirsin ama yanına kim gelecek belli değil. Şimdi ineceğim duraktan bir sonraki durakta in dedi abi. Orada inersen Arambol'e gideceğin yere daha yakın gidersin dedi. Burada böyle oturduk. Şoför abimiz de burada. Namaste, namaste baya. Böyle gidiyoruz. Bir 3-5 dakika daha gideceğim. İneceğim yeri geçtim dedi. Buradan daha rahat gidersin dedi. Bir sonraki durakta in dedi. Şimdi indim. Taksiciler direkt sardı etrafımı. Diyor ki 800 diyor. 800 rupi. Abi o nasıl bir para ya? Ben Mumbai'den buraya geldim 15 saat. Zaten ödediğim 1000 rupi. Adam benden 800 rupi para istiyor. Arambol'e gitmek için 25 kilometre falan. Bak burada taksiciler.
Hadi bakalım abi, güzel bir gün. Günün ilk saatleri zaten enerjimiz yerinde. Otobüs çok rahattı. Çok güzel bir yolculuk yaptım. Serin serin. Bayağı güzel uyudum, dinlendim. Her şey yolunda abi. Şimdi burada keşfe başlayalım abi Arambol'e. Doğru gidelim inşallah kazasız belasız. Buralar güzel abi, sıcacık. Zaten Hindistan'ın geneli sıcak. Tabi burası ayrı bir sıcak. Deniz kenarı, Hint Okyanusu'nun kenarına doğru gideceğim şimdi Arambol'e. Bakalım yine yolda çekimlerimizi yaparız. Şimdi sordum abiye. Tamam dedi, burada bekle dedi. Burası dedi doğru yer. Arambol'e dedi gidersin dedi. 40 rupi 50 rupi falan dedi bir para ödersin dedi. 20 kilometrede gidersin dedi. Muazzam abi. Burada böyle bekliyoruz dayı. Namaste. Namaste. Burada böyle bekliyoruz abi Arambol otobüsü gelsin diye. Her şey yolunda. Burada bir bakkal var. Küçük bir bakkal böyle muz, bisküvi, su falan satıyor abim. Abi şimdi beni orada almadılar otobüse. Otobüs geçti Arambol için. Beni almadılar. Sonra ben de otostopa başladım. Otostop çekiyordum. Abiler gördü beni orada köşede. Biliyorlardı zaten Arambol'e gideceğimi. Söylemiştim onlara. Tamam dediler, gel dediler, biz seni direkt otobüs otogarın olduğu yere götürelim. Yani direkt otobüslerin ilk çıkış noktasına götürelim dediler. Geldim şimdi buraya. Burada bekliyorum. Sordum şimdi ne zaman gelecek diyor. 10 dakikaya geliyormuş. 20 rupide fiyatı var abi. Sağ olsun abi beni motorla getirdi buraya. Direkt şimdi otobüs durağından kalkacak. Dedi bekle dedi. 10 dakikaya falan gelir dedi otobüsün. Güzel vallahi. Bekliyoruz hala. Gideceğiz inşallah sağ salim. Bakalım. Şimdi otobüs arıza yapmış. Dedim bir şeyler yiyeyim bari. Bu kardeşimizin yanına geldim. Namaste.
Namaste.
2 tane samosa aldım. Bir tane de bundan aldım. Çerez, bunu yolda yerim. 2 tane samosa yiyeyim. Bunlar 20 rupi, bu da 10 rupi. Okey. 100 verdik. 70 aldık. Güzel. Dhanyavad, thank you.
Dhanyavad, thank you.
Do you have YouTube? If you want, you can follow me.
Sorry?
Do you have YouTube?
Yeah.
Yeah, I can write my YouTube channel. You can subscribe if you want.
Yeah, I'm sure.
Okay, thank you. Abone de kasalım biraz. Bekliyoruz abi. Çantayı da buraya koymayalım abi. Sıkıntı, şöyle alalım en azından.
Can you search it?
Yes, sure. Yazalım abi adımızı. Okay. This one. Thank you. Dhanyavad.
Dhanyavad.
Sonunda otobüs geldi. Namaste. Biniyoruz. Bayağı bekledim ya. Bakalım inşallah otururuz ya. Otobüse bindik, bir de oturması kaldı ha.
Şöyle bakalım nereye geçelim. Yer var bayağı ya, güzel. Arkalarda da var. Güzel bir otobüs. Bayağı iyi. Şöyle devam edelim. Dur dayının yanına oturabilir miyim ya? Dayı müsait mi ya? Tamam dayı, şöyle geçeyim. Tamam. Evet. Okey abi. Danya var. Evet geldik arkadaşlar Aramboli. Şimdi buradan bir 10 dakikalık yürümemiz var. Sonra Allah'ın izniyle kapı kendi mi kapanıyor bak. <laughs> Kapı da otomatik ya. Sonra hedefe varıyoruz. Bakalım şimdi haritadan. Gittim bu bölgeye. Güzel bir bölge. Yani bana böyle çok mistik bir hava verdi. Sanki böyle köyümün o havasıyla Antalya'nın, Ege'nin, Akdeniz'in <clears throat> havasının karışımı gibi güzel bir yer gibi duruyor. Motor kiralamak burada çok meşhur arkadaşlar. Uzun bir beach var burada. Çok büyük bir beach. Yürüyerek bunu kat etmek çok kolay değil. Bu yüzden eğer tek kişiyseniz motor burada en iyi seçeneklerden biri. Birçok yerde de zaten gördüm motor kiralama. Gelmeden önce de baktım zaten. 300, 400 diyenler var günlük. Gayet makul fiyat. Dostlar şimdi geldim hostele. Bu yatağı seçtim. Çünkü bunun fanı daha iyi çalışıyordu. Güzel, temiz. Şimdi eşyaları koyacağım buraya. Kilit de var bende. Burası işte büyük bavulu falan filan koyalım diye kilitleyeceğim oraya. Vallahi çok güzel. Fiyat falan müthiş. Yani 270 mi ne ödedim? Şimdi konuştum. 225'ten ayarlayacağız uzatmaları. Bir 3-5 gün daha burada kalacağım. Çünkü size şimdi konumu göstereceğim. Bayılacaksınız. Abi tuvalet, banyo. Vallahi gayet yerinde arkadaşlar. Bakın burada sabunu mabunu var. Yani müthiş. Bu paraya zaten suyu da israf etmeyelim. Kapatalım abi.
Yani 225 rupiye. Adam bakın dün yemek veriyor bana 200 rupiye. Yani müthiş. Ben burada takılırım abi 3-5 gün. Konumu gösterince gerçekten diyeceksiniz burası harika bir yer diye. Dostlar, kaldığım yere bakın dostlar. Bakın burada kalıyorum. 12 Monks. Vallahi harika bir yer. Oda çok standart, normal bir oda. Ama yani bu biraz fazla ya. Şu manzarada uyanmak, şu manzarada orada oturmak falan biraz fazla bu fiyata. Vallahi çok iyi. 270 falan ödedim bugünlük. Dedim vergileri falan alma dedim, direkt geleyim dedim. 3-4 gün uzatacağım, tamam dedi, 225 yaparız dedi. Bakın Hindistan'ın o kaotik korna seslerinden, o bağırış çağrışından dalga seslerine geldik abi. Güneye indik. Namaste. Namaste. Abi güneye indik. Böyle güzel bir ortamdayız. Yüzeriz. Güneşleniriz biraz. Takılırız burada. Bir bakalım, bir keşfedelim burayı. Baya güzel bir yer. Goa, Arambol'deyim. Şöyle bir laundry fiyatlarını da sordum. Bu arada laundry fiyatlarından önce şundan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bakın 225 rupiye uzatma yapacağım şimdi. Bir gecelik 225 rupiye ödeyeceğim. Yani bu da Türk parasıyla 115 lira falan yapıyor. Yani bir paket sigara parası. Vallahi bu sigarayı içmeyin. Seyahat edin. Seyahati gözünüzde büyütmeyin böyle pahalı bir şeymiş gibi. Bakın burada 100 liraya ben konaklıyorum. Benim günlük yediğim para da 100 lira, 150 lira. Maksimum konaklamayla beraber ödediğim para 300 lira. Yani Türkiye'de de zaten insan bu parayı harcıyor, İstanbul'da da. Siz sigara içiyorsunuz, bir mekana gidiyorsunuz böyle pahalı pahalı mekanlara, kahve içiyorsunuz 200 lira. Gerçi pahalı mekana gitmenize gerek yok. En normal bir yere gitseniz bile Espresso Lab'da bir kahve olmuş 200 lira. Saçma sapan rakamlar. Böyle bir kültürünüz de varsa işte sigara, kahve falan filan, ne oluyor? Günlük oluyor bu paralar. Bakın burada dünyayı geziyoruz. Hindistan'ın güneyine geldik, Goa'ya. Benim günlük ödediğim para buraya 115 lira. Yemek yiyeceğim burada, en fazla yiyeceğim 150 lira, 200 lira ödeyeceğim. Toplam para 300 lira. Yani mükemmel bir hayat. Vallahi çok keyifli ya. Şu manzaraya bakın arkadaşlar ya. O kaostan buralara geldik. Tabii buralarda biraz sokak yemeği bulmak zor olacak. Genelde restoranlar vesaire falan var. Bakalım biz en makul şeyi, en vücudumuza girecek en doğru proteini, en doğru besini en uygun fiyata almakla mükellefiz abi. Biz bu yola <laughs> bunun için geldik zaten. Ben turist değilim ki. Öyle gideyim en pahalı yerlerde en pahalı şeyleri yiyeyim. Minimal abi, minimal. Bir tane de terlik alacağım kendime. Vallahi buraya geldik. Bu ayakkabıyla Olmaz yani, bir deniz meniz, sahil mahil falan yaparız. Alışık değiliz vallahi ama bir takılalım biraz ya. Abi şurada da rent bike diyor. Bir soralım bakalım ya. Rent bike da. Abi görevli kimse bakan. Şuraya bir sorayım rent bike. Namaste. Rent a bike how much for one day?
One day. This red.
Yeah, red one.
Red 500, this black 400.
Okay, minimum 400, yeah?
Minimum 400.
Okay. Thank you. Şimdi bir tane yer buldum. 300 rupi diyor günlüğüne. Dedim 2-3 gün kiralayacağım. 300 rupi olur diyor. Şimdi onlarla konuşacağım. İnanıyorum 250 falan dedim. Ya yok olmaz falan dediler. Şimdi biraz makara muhabbet yapacağım. Onlarla 275 yapacağım günlüğüne. İnşallah bakalım. Bir de kıyafet laundry sordum. Her yer yani 8-10 tane laundryci sordum. Bizim otele falan da sordum. 20-30 diyorlar mesela. Tişörte 20, pantolonuna 30 diyorlar. Her yer öyle dedi. Bu abla da çok şeker tatlı bir ablaydı. Dedi tişörte 10, pantolonu da 20 alıyorum dedi. Tamam dedim sana dedim. Getireceğim onları falan. Şimdi laundry kıyafetlerini falan aldım. Böyle burası 15 günlük falan kıyafetlerim var. Gideyim vereyim. Fiyat gayet iyi çünkü. Yani 10 rupiye tişört falan. Hiç ben görmedim yani. Herkes bana 30 rupi. En aşağı 20 rupi falan dediler yani. Gideyim ablaya vereyim. Bir de güzel bir muhabbet falan. Şu şeyi yapabilirsek. Motoru da 250-275 bakalım. Şimdi canlı canlı kameralarda yapacağım abi negotiate. Bakalım ne olacak. Böyle dar sokaklardan giriyoruz. Biraz böyle merdiven altı gibi duruyor ama abla çok güler yüzlü bir abla ya. Oğlu falan var böyle. Bugün vallahi böyle koşturmacalarla geçiyor. Yarına en azından bir hazırlık yapalım bugün. Namaste baya, namaste. Motoru da yarın için kiralarım. Erken kalkarım güzel. Bugün böyle keşif, şu işlerimizi halletme vesaire falan. Şunlarla bir uğraşalım bakalım. Burası arkadaşlar yerimiz. Ablamızla şimdi bir konuşalım bakalım neler olacak, ne olacak. Şunları şöyle bırakayım. Firstly this one. Açıyorum şöyle. T-shirt.
Tişörte bak. <laughs> Görüyor musun? Vallahi sorry, bu because of the sun like this t-shirt.
Right.
Sorry, this one, yeah. This also second one. T-shirt. Ondan sonra evet. This is also t-shirt.
Okay.
Bakın hep bunlar terden, güneşten. Tişört
Mm.
4 oldu. Bu da tişört 5. Okay, this is 50 rupee. Yeah? This is free ya. Bu free ya. 70. Tamam mı? At abi. O da 75. Tamam. 75 bu 20.
Yeah.
75 95.
95.
95 10 rupee.
Yeah, 90.
105 10 rupee.
All give me 100.
All give you 100.
Okay.
Tamam, 110.
Arre. <laughs>
<laughs>
No, all give me 100.
Tamam. No, 10, 110.
No, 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 100.
No, 110, 100. Vallahi. No, 110.
Oh, no, no, 100. Give me.
Tamam, vallahi dhanyavad. You are so kind. Thank you so much.
Okay, sir. And this also free, no?
And also <laughs> o vallahi görüyorsunuz abla gayet iyi.
You. <laughs> That.
110 vereyim diyorum. Yok 100 ver diyor. Kıyafetler terden bembeyaz olmuş. Utanç verici ama vallahi yolculukta bunlar oluyor arkadaşlar. Ne diyelim yani, temizliğe dikkat etmek çok önemli. Bunlar oluyor yani yolculukta. Abi burası çok sıcak. Trene biniyorsun. Tren 18 saat, 24 saat. Otobüsle geldim 18 saat. Üstümüz başımız yapış yapış abi yani. Zor buralar. Bu hayat böyle kolay değil yani öyle gözüktüğü gibi. O yüzden kıyafetler böyle. Vallahi o kadar parçaya 50 liraya yıkıyor abla. Allah razı olsun. Yani evde yıkasan yıkayamazsın o paraya. Vallahi yıkayamazsın belki de. Bir de bakalım motor için 250 dedim. Yaparsa vallahi çok güzel olur ya. Çok 110 diyorum, 100 diyor. Allah razı olsun vallahi 10 numara bir insan ya. Hemen vereyim paralısını, nakit falan. Hiç şey yapmayalım.
Sir, you came at 7 p.m.
7 p.m. I come.
Yeah.
Tamam. For what?
Owner is not saying
For rent a bike, yeah?
Yeah.
Okay. For these clothes, tomorrow no problem.
Close is
Don't be hurry.
okay.
5 p.m., 6 p.m. no problem for me. Relax.
6 p.m.
No problem.
Yesterday 6 p.m.
Tomorrow 6 p.m. for clothes, yeah?
Yeah. Yeah. And today 7 p.m.
Okay, I don't have a...
you come bike.
Today 7 p.m.
Yeah.
I will be here for this one, yeah?
Okay.
Tamam, 250 3 days, I hope.
You talk with the owner, huh?
Tamam.
Okay.
Tamam.
My husband is owner.
Tamam. And you talk with your husband.
Yeah.
I am a good person, good price, 250.
Yeah. Okay. Okay. Okay.
Okay. Dhanyavad.
You come
Saat burada gece bir suları. Ben editlerimi yaptım, duşumu aldım, yattım, uyudum, dinlendim. Motorumu kiraladım. Kıyafetlerimi laundry'e verdim. Her şey yolunda. Bir tane terlik aldım böyle. <laughs> Tatil moduna geçtik artık. Ve odada kimse yok. 2, 4, 6 kişilik yerde kalıyorum. Kimse yok. Burayı da uzattım. 280 verdim ilk gece rezervasyon yaparak geldim. Sonraki geceler 225'ten burada kalmaya devam edeceğiz. Çok güzel. Harika bir yer. Buraya eşyalarımı koydum, kilitledim. Zaten manzarası falan müthiş. Yorgunum. Güzelce bir uyuyalım. Yarın Goa Tour başlıyor.